Me-Ka Mobilya'dan herkese selamünaleyküm. Bugün Sakarya Serdivan'dayız. Mustafa Bey'in projesini tamamladık. Burası bir yatak odası. Yatak odasını tamamen giysi dolaplarında ne kadar alanımız varsa müşterimizin isteğiyle birlikte doldurduk. Bu tasarımdaki farkımız tamamen bütün kapaklarımız cam, alüminyum çerçeve ve cam kapak kullanılmıştır. Siyah alüminyum çerçeve ve füme cam dediğimiz ne şeffaf ne siyah, ikisinin arasında kalmış bir kapak modeli. Dolabımızda tamamen kasası birinci sınıf MDF'den kullanılmıştır. Renk seçeneği müşterimiz tercih etti. Kapaklar alüminyum siyah çerçeve. Gördüğünüz üzere şu şekilde uç kısımda kendinden kupludur. Tutma yerleri var. Kapaklarımız alüminyum çerçeve komple. Tavana kadar yükseklik belirledik. Burada böyle bir alanımız vardı. Burayı değerlendirdik. Kapaklarımızda bütün menteşelerimizi amortisörlü menteşe kullandık. Çarpma yapmaz. Amortisör yavaş yavaş gitmesini sağlar. Altımızda böyle gizli çekmece alanımız var. Bu şekilde çekip açabiliyoruz. Kullanabiliriz. Çekmece alanımız mevcut. Arkasında da arkalığını yine kendine göre uygun renk bir arkalık 5 milim MDF kullanıyoruz arkalıklarda. Burada özel olarak LED uygulaması yukarıdan aşağı gördüğünüz üzere bütün dolapların için hepsinde şerit LED dediğimiz LED uygulaması yaptık. Altta gizli çekmecenin askı alanı, yüklük kısmı. Bu detayları dediğimiz gibi müşterimiz böyle tercih ettiği için bu şekilde yapıyoruz. Yine burada da aynı şekilde çekmece alanımız mevcut. Yukarısı askı. Siz arzu ederseniz daha farklı dizaynlarda yapılabilir. LED uygulamasını burada teknik arkadaşımız sağ olsun buradan de girişte olan lambamıza bağlantısını yaptık. Lambamızı açtığımız zaman LED'lerimiz de devreye girmiş oluyor. Siz arzu ederseniz kumandalı da yapabiliriz ama burası için evin elektriğine bağlamak daha hoş bir kullanım alanı sağladığını düşünüyoruz. Renk detaylarını, dizayn detayları da burada arzu ederse işte gold kullanılabilir, bronz kullanabilir, çerçeve detayında yanda daha farklı bir renk kullanabilir. Bunlar biz üretim aşamasına başlamadan önce müşterilerimizi atölyemize çağırıyoruz. Bu detayları sunuyoruz. Müşterimiz bizden neyi talep ederse ona göre imalat aşamasına girip süreci bu şekilde tamamlıyoruz. Devamımızda geldiğimiz zaman odamızda dolabımız burada. Yatak odamıza geliyoruz. Böyle bir yatağımız mevcut. Ahşap uygulaması yapıldı. Tamamen kalınlaştırılmış. Duvarı tamamını kapladık. Ceviz kaplama dediğimiz kaplamalı medefe kullanıldı bunlarda. Çok dayanıklı. İsterse renk detayı da değiştirilebilir. Bir bütünlük sağlaması açısından burada ahşap detaylar, burada daha soft yüzeyleri tercih ettik. Oradan geldiğimiz zaman yerde burada yine bir giyinme odamız içeride mevcuttu. Buraya da yine müşterimiz aynı şekilde camlı kapaklar, bütünlüğünü bozmak istemediler. Yüksekliğimiz daha fazla olduğu için buradaki üst kapak alt kapakları ayırmak zorunda kaldık. Şöyle açtığınız zaman, kapattığımız zaman yine üst kapaklar ayrı, alt kapakların ayrı olduğunu göreceksiniz. Böyle bir kullanım alanımız burası için de mevcut. Buradaki alanımıza geldiğimiz zaman burada ütü masası için bir pay bırakıldı. Yine içerideki dizaynda Yüklük gibi kullanıldı. Altta askılık, altta bir çekmecemiz mevcut. Eşyalarımızı koyabilmemiz için. Buraya geldiğimiz zaman yine burada da ayrı ayrı iki tane çekmece alanımız mevcut. Sağlı sollu olduğu için. Çerçeveler siyah kullanıldı. Kulplar uç kısmında kulpları var. Füme cam dediğimiz füme cam uygulaması yapıldı. Buradaki LED sistemimiz uygulamamız da yine evin elektrik mandalına bağladı. Buradan gördüğünüz gibi kapatınca bu bölüm, diğeri de diğer bölüm için. Açtığımız zaman da her iki bölümde açılıp kullanılabiliyor. Buraya baktığımız zaman burada köşede bir kiriş vardı arkada. Dolayısıyla burayı kertmek zorunda kaldık. Kirişi de içine aldık, muhafaza ettik böylelikle. Yine üstlerde her iki dolap içinde aynı bir kullanım alanı kullanıldı. Dediğimiz gibi renk detayları, iç dizayn detayları, biz teknik detaylarda müdahale ediyoruz ama çoğunlukla müşterimizin dediğine göre uygulama sağlıyoruz. Bunlar da aynı şekilde çarpma kapama yapmaz. Biz ürünlerimizi sıfırdan müşterilerimizin dilediğine göre üretime giriyoruz. Renk detayları, kulp, ayak, iç dizaynları, yerin konumlandırması, müşterimiz bizden neyi talep ederse, neyi arzu ederse ona göre uygulamasını yapıyoruz. Gelin siz de Me-Ka Mobilya'da evinizin herhangi bir köşesinde arzu ettiğiniz ürünü beraber tasarlayıp üretime geçelim. Me-Ka Mobilya'dan herkese sağlıklı günler diliyoruz.